Selamlar arkadaşlar, merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Minecraft Survival dünyamızda kaldığımız yerden yanlış hatırlamıyorsam 22. bölümle tatlı tatlı ilerleyeceğiz. Tabi videoya girmeden önce size bir şeyden bahsetmem gerekiyor. Böyle ufak tefek bir yardım isteyeceğim şurayı izleyenler. Evet arkadaşlar, ikinci kanal, ikinci kanal dedik yayınlarda ya da videolarda. İkinci kanalı şu an açtım. İsmi şu olması lazım. Can YT. Tabi ben yine açıklama adresine, yani şeye, başlığa, açıklamaya her yere koyacağım, yorumlara sabitleyeceğim. Oraya da bir abone olursak oraya farklı oyunlar gelecek, hikayeli oyunlar. Ya da shorts olarak bu kanaldan çıkan shortsları oraya atacağım. Oraya da ufaktan bir destek verirseniz çok iyi olur. Bir erişim kazandıralım oraya. Bir oraya bir bak gazlayalım ya. Bir izlettirelim orayı ya. Neyse arkadaşlar, bugün yapacağımız olay tam olarak şu. Size zümrüt kasmanın en güzel taktiğini anlatacağım. Nasıl bir şey? Sınırsız bir şekilde. Videomuza başlamadan önce like atmayı ve Discord'umuza yoksa Discord'umuza katılmayı unutmayın. Sağda ve solda Instagram adreslerim çıkıyor. Onlara takip ederseniz çok tatlı olur. Hemen ben size zümrütleri gösterirken bir de Discord'da bir arkadaş var. Onun sesini açarken açayım yani. Açarken ne? Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, canı oyuna sokmaya çalıştım. Sokamadım. Hamachi izin vermedi.
Ben sokarım mokarım, ayıp oluyor ama ya.
Ya sokarım onu. Ayıp kardeşim ya. Adam oyunu dedim, sen dış ses ol kanka. Dıştan bize yardımcı ol. İyi demiş mi? Bence iyi. İyi, iyi.
Gariban adamı kim sever ki ne? Ne evimiz var, ne barkımız var, ne oyunlu arkadaşımız var. Hiç kimse bizi ne yapar?
Tamam tamam, bu ajitasyon yapmaya başladı. Neyse <laughs> arkadaş. Ben size hemen şöyle zümrütleri göstereyim. Bunu videolarda gören oldu mu? Olmamıştır. Biz bunu o bug'la kastık. Yani sınırsız bir şekilde durmadan kasabiliyoruz. Bunu nasıl yaptık? Ben hemen şöyle ufaktan bir göstereyim. Biz yanlış bilmiyorsak 4 bölüm önce mi ne şu farmı yaptık. Bal kabağı, karpuz. Tabii nereye kadar doldu şu an? Aa, gene fulleniyor yavaş yavaş. Tabii bunları babamızın ayrına yapmadık. Yani bunlardan bir şey kazanacağız. Şuraya yayınlarda bir şey kurmuştum. Nerede o? Tam olarak şurası. Şuradan atlarsak. Evet. Şu iki vatandaş. Bakın bir tanesi şurada. Bir tanesi burada. Bu iki vatandaş <laughs> bu iki vatandaş bize sınırsız zümrüt elde etmemize yarıyor. Tabi bu da nasıl oluyor? Geliyoruz buradan bal kabağını alıyoruz. Karpuzumuzu alıyoruz. Vagon hangi tarafta? Hemen koşuyoruz şu dayımızın yanına. Çankları geliyoruz. Çanklar görüntü. 2'ye indiriyoruz. Tam düğmeye bastığımızda köylüyü açarsak şu an bug'a girdi mesela. Nasıl bug'a girdi? Onu da hemen göstereceğim. Normal bir şekilde bu alışverişi yaptığımızda bu köylü tıkanır. Bir 10 dakikada bir gün beklemeniz gerekir. Ama buna basıyoruz, gidiyoruz. Çanklardan bir anda yüklenince köylünün envanteri bug'a giriyor. Bakın bir anda geldi. Bak kilitlenmedi. Bunu böyle sınırsız bir şekilde istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bunun yapılışından bahsedeceğiz. Doğru mu Can?
Aynen öyle. Peki efendim, Zümrüt'ün ne işe yaramadığını bilmeyenler ne yapacak?
Yani senin gibi mi?
Ha.
Hemen göstereyim. Mesela zümrüt. Alabiliyorum. Zümrüt bu işe yarıyor. Böyle bu sınırsız olunca onarım kitapları, bütün kitaplar ya da zırhlar bedavaya geliyor. Bunu kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu bak yapmadıysanız bunu yapın. O kadar net söylüyorum size. Şimdi bunun yapılışına bir geçelim. Ama ben size o yaptığım, yani yayınlarda yaptığımız yeri bir göstereyim. Biz daha demin nereden buradan girdik. Şimdi arkadaşlar bu mekanizma mı desem, zümrüt farmı mı desem. Bunun olayı şu. Şimdi F3G'ye bastığınızda bildiğiniz gibi çanklar böyle açık saçık görünüyor. Bakın çizgi. Mavi çizgi, sarı çizgi. Şuraya geliyoruz. Bu olayı tam tamına bir, bakın birinci çank bura, ikinci çank, üçüncü çank, dördüncü çank, beşinci çank, altıncı çank. Şurada bir tane daha çank var. Bunu kullanmıyorum. 7 çankın içinde yapılıyor. Bunu tabii yapılışını size anlatacağım. Aslında olayın nasıl bir karaktersizce köylüleri kullandığımızı da <laughs> anlatacağım. Buradan buraya çank. Demek ki buraya 2 tane koyacakmışız arkadaşlar. Ben şuraya bir yer açayım hemen. Siz hızlandırmada görün buraları. Yoksa ne ya bu her şeyi koyacak mıyız? Ben o dedim şöylese sen dedim çalış. Sen dedim bak iş getir bize. Para kazana. Yok. Nerede?
Geçen videodan çalış küfür lafım aklıma geldi. Ah ah, özledim o günleri.
Ah ah. O video izlenmedi kanka. O güzelim video izlenmedi.
Niye izlemiyorsunuz lan? Niye like atmıyorsun? Niye beğenmiyorsun? Öyle bir tane çocuk vardı ya.
Ya beğenmiyorsunuz. Hop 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 hop. Ya gene bunu tekli yapsak aslında iyi olur ya. Şurayı iptal edelim.
Niye ki?
Tekli olsun kanka.
Mantıklı.
Ya zaten bir tanesi illa bozuluyor arada. Ben çözemedim, onu yapamadım. Yapabilenler varsa yorumlarda hemen belli etsin kendini. Bu arada dediğim gibi şu benim İstanbul'un köprüsü kanka yok.
Kanka peki İstanbul Köprüsü yapmamız yok mu? Yaptık mı bu arada?
Yok.
Tüh.
İstanbul'un köprüsü.
Kanka böyle ikimiz birden girelim, bir girişelim. Sonra başına da vergi dairesi koyalım.
<laughs> Her geçen ben oy para var ya. <laughs>
Giriş kardeşim 4 zümrüt.
Yani mantıklı mantıklı mantıklı. Biz hemen şu sandıkları da kaldıralım. Bu arada arkadaşlar videonun başında bahsettiğim olay. Bir el atıverin şu kanala. Bir gidin. Bir yapın. Bir edin.
Tamam.
Abi beni de takip etsinler mi abi?
Yok seninki sonraki videoda senin reklamın kardeşim. Neyse başlayalım kanka. Sistemimize başlayalım. Uzatmaya gerek yok. Zaten kısa bir video olması gerekiyor. Neden? Çünkü bir tane şey göstereceğiz. Buna da hile demesinler diye. Çünkü kanka bana çok hile diyorlar oyunda. Neyse geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz?
Arkadaşlar yayınları gelin. Adam işsiz gibi farm yapıyor. İşsiz gibi şeyler yapıyor. İzleyin azıcık ya.
Hangi yayın kanka?
YouTube'da Twitch'te var arkadaşlar. Twitch biraz kapanmış gibi olabilir ama <laughs> olsun.
Twitch mi? Twitch az bir şey kapandı arkadaşlar. Allah Allah.
Kardeşim her beğeni, her izleyenin annesi bin yıl yaşasın.
Amin. Amin. Arkadaşlar beğenenlerin ve abone olanların bilgisayarı oluyormuş. %100 info. <laughs> Şimdi neyse dur.
Seyit oluyor onda.
Şimdi arkadaşlar geldik. Bakın şu çarpıp dönmesi için. Bakın şu kırdığım vagonu çarpıp dönmesi için. Bir tane bak hala chunklarım açık görüyorsunuz. Chunk'ın sonuna bakın. İki tane blok. Buraya koydunuz. Diğer chunk'a geçmeniz gerekiyor. Ben size sayarak göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane koydunuz. Şu arkadaştan lazım. Neymiş bunun ismi? Varil. Varil koydunuz. Bir tane daha koyacaksınız. Diğer chunk'a geçeceksiniz. Yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 16 tane olacak. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Diğer chunk 16 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bir chunk daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bitti ha. 16. Diğer chunk'tan çıktık. Diğer varili aldık, koyduk. Şimdi burada şartel yerleştirmeleri çok önemli. Geliyoruz şuraya koyduk. Bunu açtığımızda şuraya güç gitmemesi lazım. Yani o vagonun buraya geldi durması lazım. Yani şuraya güç gitmemesi lazım. Onu da zaten ben size hemen sayısını söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10.'ya koyarsanız buraya güç gitmiyor. Tabii ben buradan karşısına direkt koyup ayarlayabiliyorum. Abi çalışıp siz de yapın bunları. Geldik buraya koyduk, açtık.
9996.
9998. Geldik karşısına bunu da koyduk.
9990.
Bakın gördüğünüz gibi buraya da güç gitmiyor. Şuraya da güç gitmemesi lazım. O yüzden buradan ayarlayıp şuraya koyacağız ve bunu açacağız. Buraya da güç gelmedi. Tabii bir tane vagon, hatta iki tane vagon gerek. Onları da alacağız. Tam olarak buraya da bir tane köylü getirmemiz gerekiyor. Can Bey Hazretleri. Aa, çok kolay kanka, çok kolay.
Abi köylü öyle.
Köylü getirmek arkadaşlar şu an basit. Neden? Çünkü tam yanından bizim köylü şeyimiz geçiyor. Ha. Bunu hemen yerine ayarlayalım. Şöyle dönsün. Dönmüyor değil mi? Direkt böyle gitsin.
Şuradan geçsin. Şimdilik şunu kıralım. Şöyle buradan girsin. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Gelecek. Buradaki düğmeyi kırmışız tabi. Nasıl yaptık bilmiyorum. Basacağız. Bu buradan bir tanesini alacak, gidecek.
Ani.
Hop. Ananı avradını. Tak diye girdi ya lan.
Ne oldu öyle?
Ana. E bu dur, ben bunu o zaman nasıl yaparım? Sen öleceksin kanka, kusura bakma. Allah istemeden oldu. Bak.
O oraya nasıl julup diye oturdu lan?
Ha, ben de bilmiyorum. O yüzden ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Madem öyle geleceğim. Arkadaşlar siz de bu taktikleri kullanabilirsiniz. Bak. Şunu kıracağım, buna koyacağım. Şimdilik şunu da kıracağım. Sonra şunu alacağım. Bunu da kıracağım. Bunu da kıracağım. Arada bunu koyacağım. Geleceğim. Şunu da çalıştıracağım. Direkt köylü gidecek oradan. Orada çarpacak. Geri gelecek. Biz de onun arkasından gittiğimizde kanka. Vagon. Git bakayım. Bak taktiği kes. Normalde bunu bir de vagona oturtmak için uğraşacaktık. Tamam. Tabi bu işi alacak ama onu sildireceğiz. Burayı geri düzeltebiliriz. Bunu kır. Bunu koy. Tamam. Bir tane köylü yetiyor değil mi bize? Yetiyor. Yetiyor mu can? Yetiyor.
Yetmiyor yetmiyor. İkinciyi niye koymuyorsun ya? Ayıp değil mi ya?
Kanka ikinciye gerek yok çünkü ikinciyi kullanmayacağım. Ben sadece vatandaşlara bu da olmaması gerekiyor. Tamam. Evet arkadaşlar. Şu anda köylümüzü getirdik. Bir daha söylüyorum. Bu olayın amacı tabii şuradan dönmedi o. Oralara bir düğme atmamız lazım. Düğmelerimiz bulmamız lazım. Yoksa da yapmamız lazım. Nasıl yaparız? Şuradan geliriz. Alırız. Hepsini düğmeye çeviririz. Baba hallederiz.
Adam her şeyin pratiğini bulmuş ağam ya.
Tamam, bunu da buraya koyduk. Evet arkadaşlar, olayımız bu kadar. Şimdi bu neden böyle yapıyoruz? Bu neden bunlar bug'a giriyor? Onun nasıl olduğunu ben size hemen açıklayayım. Şimdi arkadaşlar biz tam buradayız. Vagonumuz elimizde. Bakın. Geldik. Buraya da bir düğme atayım. Hatta çalışandan göstereyim. Daha bu olmayacak çünkü. Geldik. Chunkları öncelikle ne yapıyorduk? Görüntü ayarlarından 2'ye düşürüyoruz. Şöyle 2.
Düşürdük ağam.
Biz bu düğmeye bastığımızda bu arkadaş, biz buradan diğer çanka geçeceğiz. Yani biz buraya çanka geçtiğimizde bu arkadaş da şu çanka gidecek. Tam olarak bu çanka girmiş olacak. Ne olacak? İki çank renderlayabildiği için bu köylü bizim renderımızdan çıkmış olacak. Yani render nedir? Bizim görüş açımızdan çıkıyor. Yani dünyayı bug'a sokuyoruz. Eğer bizim renderımızda yoksa, yani görüş açımızda yoksa oradaki hayat durmuştur mantığı.
Mesela haçkın mısın?
Yani biz hacker'ız. Neyse, bu vatandaş buraya çıktı. Biz daha ileriye gideceğiz. Hatta deneyerek göstereyim. Tıkladık. Şu an o şeyden çıktı. Render'dan çıktı. Köylü orada durdu. Bug'a girdi.
Geliyoruz. Tabi oradan çarpmayacak, oraya koyacağız. Bak bir anda kıpırdayacak. Bak bir anda geldi. Yani bunu biz çankları düşürmezsek bu bizden önce buraya geri gelecek. Ve hoş olmayacak yani. Boş bir durum olacak. Tabi şurada bir hatamız var. Onu da yapalım. Çarpıp geri dönmemesi lazımdı. Ha, vagon olduğu içinmiş. Tamam. Olay bu. Kısa kısa bir daha özetleyeyim. Biz o düğmeye bastığımızda, biz bu çanka geçtiğimizde, yani tam bu çank değil, bu çanka girdiğimizde bu bakış açımızdan çıkıyor köylü, şurada donuyor. Tam olarak şurada donuyor. Biz ileriye gidip geldiğimizde bu arkadaş bir anda devreye giriyor. Buradan çarpıp geri geliyor. Yani görüş açımızdan çıktığı için de envanterinden bir şey almamışız gibi oluyor. Olay bu. Oyunu baga sokuyoruz. Antin kuntin bir şekilde. Şimdi şu arkadaşa <laughs> geri zekalı diyecektim. Çünkü geri zekalı bu köyler arkadaşım. Yani her şekilde baga giriyorlar. Allah Allah. Şunu kıralım. Buna bir iş verelim. Al lan bunu. Al lan bu işi. Karanlıksa almaz. Bakın. Değil. Al lan bu işi. Al. Terbiyesiz seni. Şöyle koyayım.
Abi seninki bozuk ya.
Evet, alacak kanka şimdi. Bu arkadaş bu işi alırken de biz gidelim ne yapalım? Çanklarımızı yükseltelim.
Ne yapalım?
Gece olmasını bekleyelim kanka. Çünkü bunlara zombi yapıp çevirmezsek biz zümrüde bir şey alamayız. Çankı da kapatalım. Olay bu arkadaşlar. Şimdi ne kadar bekleyeceğiz bilmiyorum ama biz bu kısa bir süre bekleyelim. Zombi sokalım içeriye bir tane. Ondan sonra videoya devam edelim. Çünkü bakayım güneş daha baksana tepede. Daha bir 10 dakikası falan var yani.
Batıralım o zaman güneşi.
Hemen geliyoruz. Uhu. Arkadaşlar alo, alo ses geliyor mu lan acaba? Arkadaşlar akşam oldu, içeriye zombi sok. Bir tanesi çıkmış. İnşallah köylüye çevirirler. Şu an bana mı odaklar hala ya? Ebesinin yıkandan ikisini bir yer getirdim. Bak biri olmuş da diğeri olmamış. Gel buraya. Diğerini de yapacağız. Ona ben geçen yanlışla vurduydum. Gel birader. Gel gel. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Salak mısınız? Yürüyemiyorsunuz mu rayda? Gel. Öbür salak arkadaşın da gelsin. Salak. Buradayım. Burada. Şuradan gel. Şuradan. Bak yer açtım. Mal olma. Gel. Tamam. Lan vurma. Uy. Şimdi artık yapar herhalde. Bekliyoruz. Şimdi köylüye vurmadan onu öldürmemiz gerekiyor. Şöyle yapacağız. Kendimizi kovalatacağız. Şu tarafa doğru gel. Sen bir geber. Sen de buraya gel. Oğlum kılıçlı olmuş lan bir de. Gel buraya gel salak. Gel. Allah'ım ya Rabbim. Bütün salak zombilerle ben uğraşıyorum ya.
Buraya da gücü verdik. Allah senin belanı vermesin. Şuraya atarsam ikisi de alır herhalde. Biz gene de buna da atalım da. Yani arkadaşlar siz de sınırsız altın elma diyorum. Bak zümrüt kazanın diye yaptığımız şeyler. Yani siz de kazanın, biz de kazanalım. Siz abone olun, biz de size video içeriği çıkaralım. Doğru mu? Doğru. Şimdi böyle 10 dakika boyunca bu iki gerizekalının yani iki vatandaşın normal köylüye dönmesini bekliyoruz.
Doğrudur abi, doğrudur.
Şimdi minecraft oynamayıp beni izleyenler de var. Yaptığımı merak eden tipler de yani arkadaşlar da var. Daha demin Can'ın da sorduğu gibi neden bunu zombi yapıyoruz kanka, niye zombi bekliyoruz yaklaşık 10 dakikadır diyordu. Daha kayda başlamadan önce.
Aynen.
Şimdi bunları zombiye çevirince arkadaşlar, şimdi köylüye çeviriyoruz. Bütün eşyaları bana ucuza verecek. 10 zümrüte sattığı şeyi bir zümrüte satacak. Ya da biz ona bir bal kabağını bir zümrüte satacağız. Bir zümrüt kazanacağız bir bal kabağından. Öyle. Şimdi ben sizi böyle koyacağım. 10 dakika boyunca bu iki tane vatandaşın dönüşmesini bekleyeceksin tabii hızlandırmada. Evet arkadaşlar şu anda köyler dönüştü. Tabii size bir 5 dakika falan bekleyelim. Artık gittim şuradaki şeyleri ayarladım. Şalkırları falan. Ben bekleyemem arada ekrana baka baka. Buradaki şarkıların içi full bal kabağı doluydu. Hepsini yerleştirdim. Şu iki vatandaş da o sıra olmuş. Hemen bir deneyelim. Çalışıyor mu çalışmıyor mu görelim. Bal kabağını aldım. Ama önce açmamız lazımdı. Önce açmamız lazımdı o yüzden. Ha, şunun içinde olması lazım. Tamam. Tık. Zaten ben şu soldaki arkadaşı kilitledim. Varili koyar, varil diyorum şeyi koyarak. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Havuç satacağız ya da bundan satacağız. Ama gene de pahalı mı bu? Oğlum sen çevirdin niye pahalısın? He tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı var mı? Yok. Hemen ben gidip bir havuç alıp geliyorum. Ondan sonra onu da deneyelim. Evet şu anda hasatımızı yaptık. O tarlayı da ilk defa mı topladım? Sanırım ilk defa topladım. Geliyoruz şunu bir açalım artık. Bu arkadaşın açılma zamanı geldi. Şöyle hızlı hızlı. Oğlum bütün şey bitti lan havuç. Sen var ya ne dolandırıcısın. Şu an 25 diyor. Bunu ben düşüreceğim arkadaşlar. Bunu bakın şu köylünün aynısı olacak bu. Ben buna daha demin bayağı vurduk çünkü. Giriyoruz. Ayarlar. Görüntü ayarları. Bunu 2'ye alıyoruz. Tıklıyoruz. Buna tıklıyoruz. Şu an bekliyoruz. Vagon durmadan hiçbir şekilde alışveriş yapmayın eğer aynısını yapacaksanız.
Bakın şu an kilitlendi olarak gözüküyor. Ben bu tuşa basıp geri gittiğimde kilitlenmemişse tamam. İş okey oldu. Bakalım. Tamam, orada patladı. Geldi. Evet, gördüğünüz kilitlenmemiş. Tabii bunu bir ucuzlatmak gerekiyor. Şunun aynısını yapmamız gerekiyor bakın. Bir zümrüt. Bir tane bal kabağına bir tane zümrüt. Bir tane bal kabağına bir tane zümrüt. Geldim, aldım. Geri gidiyorum. Giderken de şunları elimden koyayım diyordum. Lan ben yürüyerek giderim. Orada patladı. Bayağı da XP geliyor bu arada. Gördüğünüz gibi işe yarıyor arkadaşlar. Benim size tavsiyem bunu kullanmanız. Zaten kanalımıza köylü farmının nasıl yapıldığı var. Balkabak farmının nasıl yapıldığı var. Onları da izleyebilirsiniz. Yani bunları izleyin, şey yapın. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi benim ikinci kanala abone olmayı unutmayın. Video zaten bir 25 dakika falan olacak. Şu an 40 dakikalık bir kayıt var. Hepinizi seviyorum. Ya videoyu beğendiyseniz böyle sağda solda paylaşın. Buraya kadar izlediyseniz aşağıya gideyim 20 tane yorum yapın. Şu artık kanala erişimi alalım. Çünkü erişim vermiyor. Önceki videolarımıza hep 200 bin 200 bin erişim veriyordu. Şu an 10 bin falan veriyor. Instagram adreslerim çıkacak. Onları da takip ederseniz çok iyi olur. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Seviyorum sizi. Bay bay.